Selamlar millet, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games'te yeni bir bölümdeyiz. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen ortaya gidip itemlerimi alacağım. Böyle arkama doğru gidebilirim herhalde, oraya giden kimse yok. Bugün bahsedeceğimiz konu efendim video çekme ayarlarım. Zaman yeterse de aynı şekilde montaj ayarlarımı da göstereceğim ama öncelik olarak video çekmeyi göstereceğim sizlere. Hani kayıt programları ayarlarımı göstereceğim. İki tane kayıt programı var. Bir tanesi Action, bir tanesi de OBS. Bunları göstereceğim. OBS'te tam olarak böyle sizi hoşnut edecek bir kalite ayarı yok ama Mirilis Action bilmeyenler varsa çok fazla OBS'ten kat kat kaliteli çeken, çünkü farklı bir kodek kullanan, o kodeği de bayağı iyi kullanan bir program. Belki işinize yarar. Ama ben Steam'de parayla almıştım. Parayla aldığım için bende var. Sadece oyun videoları için gayet iş görüyor. Kayıt alacaksanız İşte OBS gibi webcam koyma birazcık zorlasa da ya da çok fazla böyle OBS gibi ince ayar yapamıyorsunuz. Ama gayet iyi yani. Haberiniz olsun. Bugün efendim bayağıdır efendim video çekmiyoruz. Ben aslında video dışında çok fazla oynamıyorum. Lan buraya çıkabilir miyim? Heh. Lan bir çıkayım lan. Lan çıkamıyorum lan. Lan niye çıkamıyorum buraya ben? Heh. Tamam. Video dışında çok fazla oynamıyorum arkadaşlar. Hani çünkü malum giresim gelmiyor. <laughs> Çok oynadık zamanında. <laughs> Video çekmek için giriyorum. İnsanlara bir şeyler öğretiyoruz ve videolarımız da çok fazla izlenmeye başladı bu arada. Hepinize thank you guys. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımızı. Ben kılıç bug'ı yaşıyorum şu an. Evet, süper ya. Mükemmel. Tabii şimdi mouse'larımızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Kılıç bug'ı denilen bir olay var CraftRise'da. Bunu çözmek için de mouse'umuza bir ayar yapmamız gerekiyor. Ben onu aktif etmeyi unutmuşum yine. Yani hatırlamamam çok normal. Tuşa basmam gerektiği için unutuyorum. Hemen şöyle. Aa, çok güzel itemler, çok güzel itemler. Çok iyi. Senin beni alman için 40 fırın ekmek yemen lazım bence. Yapma. Ananı. Mouse'u karışı yaptım. Bence sandıklarda çok item var şu an. Sandıkları o yüzden şey yapmak istiyorum. Ama yeni girdiğim için de elim ısınmıyor. Elim şey yavaş böyle. Ya bu video hem podcast vari olsun hem de birazcık da enerjik konuşmak istiyorum. Geçen Orhan Niti ile konuştu. Videolarda biraz daha enerjimi yükseltmemi istedi. Bence çok mantıklı bir düşünce. Gerçekten enerjik olmanız gerekiyor videolarda. İnsanları mutlu etmeniz gereken içerikler yapıyoruz ya hani. İnsanlar zaman ayırıp bunu izliyorlar ve senin de enerjik olman gerekiyor. Hızlı konuşman gerekiyor ki sürükleyici olsun video. Bence çok güzel bir öneriydi. O yüzden biraz daha enerjik konuşmaya çalışacağım ama aynı zamanda da podcast vari tatlı sesimle sizleri mutlu etmeyi <laughs> böyle salak saçma böyle konuşuyorum değil mi? Bu video niye webcamsiz? Çok güzel bir soru. Çünkü webcamsiz olmasının sebebi şimdi ışıkları açmamdan üşendim. Şimdi bir de yeni girdim. Yeni girdiğim için de hani sabah ya yeni uyandım, sabah körü değil 5'te ben 4'te falan uyandım. Hani yeni uyandığım için de böyle afallıyorum. O yüzden hani webcamsiz olsun bu video. Diğer video eğer webcamsiz video beğenilmezse, webcam'i çok istiyorsanız da webcamli yaparız yani. Zaten canlı yayınlarınız biliyorsunuz ki webcamli sürekli.
O yüzden sıkıntı yok. Canlı yayınlarımızı her hafta sonu cuma ya da cumartesi ya da pazar olarak bekliyorum arkadaşlar. Furkan Hasan arkadaşım da canlı yayın açıyor. Onun duyurularını ben Discord'da yayın açtım kanalına paylaşıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Ben onun yayınlara gidiyorum. O benim yayınlarıma geliyor. Öyle takılıyoruz beraber. Çok tatlı çocuktur. Şimdi şunu alalım. Güzel itemler. Ama bir tane kafalık istiyorum be. Yani bir tane kafalık. Aa, şuraya çıkayım. Çıkayım. Aa, dur. Tamam düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Bu arada peki arkadaşlar Discord'dan indirebilirsiniz. Minecraft Pack kısmından. Lan çıkabilir miyim? Bak şöyle çıkacağım. Hop, ben burada kesin öleceğim. Aa, örümcek alanını kırayım önce. Örümcek alanını kırayım. Öyle olsun değil mi? Seni de kırıyorum. Hop. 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 Kafamı bir şey çarptım az önce ama. Güzel. Abi. Neyse, olta çıkardık. Evet, oltamız var artık. Video dışına girmiyorum. Bundan dolayı tabii ki afallıyorum. PvP konusunda PvP'mi geliştiremiyorum. Ama bir PvP kanalından ziyade hem PvP'yi yapan hem de PvP yaparken de eğlendiren bir kanal olmayı öncelik olarak görüyorum arkadaşlar. Bu yüzden mutluyum bu halimden. Umarım siz de mutlusunuzdur. Beğeniyorsanız ne mutlu bana efendim. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Şunu söyleyeyim. Gerçekten son videolarımız 600-700 izlenmelere ulaştı. Siz çok tatlı insanlarsınız. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum yani. Bunu yaptığınız için, yani bu izlenmelere ulaştığımız için. İnsanlar bana destek olmayı seviyorlar, izlemeyi seviyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bu videoları her zaman söyledim, her zaman söyleyeceğim. Kendim için de çekiyorum. Çünkü ben sizlere konuştukça kendimi daha da iyi hissediyorum. Benim için motivasyon oluyor. Sohbet ediyorum sizlerle. Canlı yayınlarda keza. Yani güzel oluyor. O yüzden süpersiniz arkadaşlar. Bu benim takım arkadaşım mı öldürdü? Yakacak beni ya. Cross team olmayın be. Okey. Yani. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Buraya kadar izleyen varsa eğer Texture Pack tanıtımlarına devam etmek istiyorum. Yani işte yapıyorduk ya hani İsmet Legend Pack, işte unuttuğunuz vesaire vesaire. İşte Packson, FPS arttıran pack'ler falan filan diye. Pack tanıtımları yapmak istiyorum. Eğer pack'leriniz var ise Discord sunucuma gelip foto, video, SS'e link ya da zip bırakmayı unutmayın. Oradan pack'lerinizi seçip videosunu çekebilirim. Güzel böyle PvP pack'leri 16x, 32x, 256x. Ben yine aklıma konu geldikçe onları değerleyip videosunu çekerim. Sizlerden isteğim bu. Pack'lerinizi paylaşmanız çok yardımcı olursunuz. Çünkü biliyorsunuz ki ben pack'leri araştırarak videosunu çekiyorum. İnternette arıyorum falan filan. Bu arada şey yapmayın hani virüs atmazsanız sevinirim. <laughs> Link olarak yani. Hiç gerek yok. Uğraşmayalım öyle şeylerle. Ben yemem de. Başkası indirir, o yer. Bu da hoş olmaz. Lütfen yapmayın. Şunu söyleyeceğim. Video çekmek aslında Dur, konuşacaktım, aklıma gelmedi. Aynı zamanda video çekmek isteyenler varsa YouTube'da, CraftRise içeriği üretmek isteyenler varsa, eğer anlayacaksa beni, yani yardımcı olmamı isterse gelsin Discord'uma katılsın. Ben sizlere video nasıl çekilir, işte nasıl daha iyi kayıt alırsınız vesaire öğretirim. Açarsınız bana Discord'dan ekran ya da ben bilgisayarınıza bağlanırım ve size programları kurmada yardımcı olurum. Bir şeyleri öğretirim sizlere arkadaşlar. Güzel olur yani. Bekliyorum yine. Aramızda gerçekten YouTube'da video çekmek isteyen çok arkadaş var. Yani eskiden video izlerdik izlemesini ama video çekemezdik. Çünkü çocuktuk ve o zamanlar her şey yeniydi. Yani hemen böyle izlenemezdin. Her şeyin rehberi yoktu. Video nasıl çekilir bilemezdik yani. Bir şeyi biliyorduk. Belli kendi video nasıl çekilir falan filan biliyorduk yani. Artık her şey çok kolay. Her şey çok basit ama yine bilmediğiniz şeyler varsa araştırmak, yani araştırdığınızda bulamadığınız cevaplar varsa gelip bana Discord'da sorun. Ben de size yardımcı olmaya çalışayım. Çünkü burası bir rekabet ortamı değil. Burası arkadaşlık ortamı arkadaşlar. Herkes videosunu çekip eğlenmek istiyor. Ben eğlenmediğim şeyi hiçbir zaman yapmamaya çalışıyorum hayatımda. Çünkü hayat zaten kısa yani. 50-60 yıllık ömrümüz var. Ortalama 70 ömrümüz var. Ve bunu güzel kullanmamız gerekiyor bence ki ben de en iyi şekilde kullandığımı düşünmüyorum. CraftRise'de video çekerek en iyi şekilde kullanmıyorum. Ah, stick kullandık ya. Neyse, bana yazıyorsunuz. Abi çok güzel video. Abi diksiyonu çok iyi. Abi çok güzel anlatmışsın. Çok güzel bir konu olmuş. Üzerine değinmişsin gibi gibi tatlı yorumlar. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Yani beğenmenize çok seviniyorum. Benim amacım da tamamen bu. İnsanlara bir şeyler katmak, size katarken de kendime katmak. Aynı zamanda CraftRise YouTuber olmak <laughs> falan filan diye böyle rol istiyorum. <laughs> Rol. Yani yapmaya çalışıyoruz ya bir şeyler. Çocuklukta biz de çok video çekmek istedik ya. Aslında bu onun hayali. Yani bu şu an bu videoyu çekmem 2017'den beri ben CraftRise diyorum. Minecraft aktif olarak içerik üretiyorum. Aktiflik de çok aktiflik değil de hani bu kanalda üretiyorum 2017. Ondan öncesi de var tabii ki. 2016, 2015, 2014 hatta. Son oyuncuda böyle arkamdan fan sesi gelirken videomu çok iyi hatırlıyorum ama silmiştim mesela. Keşke onu YouTube'a bir yere yükleseydim de anı olurdu. Çok güzel, çok tatlı olurdu ama çok pişmanım bu konularda. Hatta eskiden sildiğim tüm videolar konusunda pişmanım. Eğer çocuksanız, eğer videolarınızdan utanıyorsanız, uber bir şey yapmadıysanız, yani gerçekten üst düzey bir <clears throat> saçmalık yapmadıysanız videolarınızı silmeyin. Videolarınızı maksimum gizliye alabilirsiniz ama bence gizliye de almayın. Çünkü sizlerin geleceği gibi geçmişi de çok önemli bence. Geçmişinize bakıp ders de çıkarabilirsiniz. Ben yıllar önceki videomu açıyorum. Amatörlüğüme bakıyorum. Şimdiki halime bakıyorum ve çok değişmişim. Ses tonumun o zamankiyle alakası yok. Aşırı değişmişim yani. O zaman böyle merhaba nasıl söyleyeyim? Merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hoş geldiniz falan diye böyle. O zaman şimdi ise daha diksiyonu yerinde, insanların sürekli ses tonunu övdüğü bir adam haline geldim. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bir şeylerde kendimi geliştirebilmişim. Çok çok sevindirici bunlar. Bu arada adamın itemlerini çaldık. Ama olsun. Nerede o?
Yani gitti mi baya? Şuraya falan gitti mi? Kendinizi bazı konularda geliştirirseniz ama sadece kendinizi geliştirin yani. Eleştiri de kabul edin bu arada. Eleştiriyi kabul edip de kendinizi düzeltin. Ben şu yaşımdayım. Çok şey öğrendim YouTube'dan ama hala biri gelip bana öneri yaparsa o öneri mantıklı mı değil mi diye bakıp ondan sonra ona göre hareket ediyorum ve kişiyi dinliyorum. Ben de veriyorum ve çoğu insan da şu an açıkçası CraftRise içerisinde beni dinlemeyi seviyorlar. Çünkü sürekli bir şeyler katıyorum yani. Bu egoistik olarak algılamayın bunu. Gerçekten hani gerçek bir şey olduğu için söylüyorum. Yani videoları boş boş konuşmak için çekmediğimi hepimiz biliyoruz. Bir şeyler konuşup katmaya çalıştığımı da söyledim zaten birkaç dakika önce. O yüzden öyle yani. Herkese bir şeyler katın abi. Bence çok troll içerik üretenler de var CraftRise'de. Üretmeyin. Ya çocuk olabilirsiniz ama hani saçmalayabilirsiniz. Ama bence saçmalamanın içinde de daha da mantıklı şeyler de yapabilirsiniz. Yani çok geç değil ya da yapmamanız gereken bir şey değil. Allah kahretsin ki bu adam benden kaçıyor. Bu adam niye benden kaçıyor? Eğlence de yapıyorum. Sizi güldürüyorum da. Bir şeyler de anlatıyorum. Katıyorum yani. Güzel bir videoydu ya. Güzel sohbet ettik. Böyle podcast vari olsun istedim aslında. Daha da enerjimi yüksek tutmaya da çalıştım. Bazı böyle sesimin işte sürçülisan ettiğim yerden, yani konuşamadığım yerlere de koyacağım. Maksat eğlenceli olsun. Güzel. Ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Video ayarlarımı bu şekilde yapıyorum. Bitrate çok yüksek değil. Hani boyut çok yüksek olmasında videoları hızlatayım diye. Yani kalitede tatmin eder durumda şu anda. Benim için hani izliyorsunuz şu anda. İsteyen QCP ile kullanıyor ama ben yine de normal VBR ile kullanıyorum. Pardon, CBR ya da VBR işte. Daha iyi oluyor. Video ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar. 1920 1080 60 FPS. Aynı zamanda OBS'de işlemci önceliğini yüksek verin arkadaşlar. İşlem önceliğini yüksek verin ki kayıt yaparken OBS donmasın. Evet, şimdi ise Action'dayız arkadaşlar. Action'da genelde sadece oyun kayıtlarını alırsam kullanıyorum. Oyun kayıtlarını ve sesimi kullanırsam daha kaliteli bir kayıt alıyor OBS'e nazaran. İnce ayarda yapmanıza gerek olmuyor. Direkt ekran kartınız burada çıkışlı oluyor. Öyle bir güzelliği var. Şimdi donanım hızlandırmada Nvidia NVENC seçiyorum. Ben H çalışmıyor bende. NVENC yapıyorum. Yine OBS'te yaptığım gibi H264 yani. Yine ekran kartını kullanıyor. Devre dışı yaparsanız işlemci kullanıyor arkadaşlar. Bence yapmayın. Ekran kartı da kayıt alsa bile kaliteli çekiyor zaten o Mirilis Action. Orijinal yapıyorum. Oyunun çözünürlüğü ya da o an çözünürlüğüm kaçsa onu direkt kayıt alıyor ve kare hızını 120 yapıyorum. Minecraft'ta daha smooth gözüktüğü söylendiği için normalde 60 kullanırdım her zaman. Şu an aktif ekran masaüstü 1 diyor ama oyuna geçtiğiniz zaman direkt zaten şu şekilde olacak. Buradan ses aygıtımı seçiyorum, mikrofonumu seçiyorum. Kamera ekleyeceksem kamerayı seçiyorum arkadaşlar. Videoya geldiğimizde ise şu şekilde. Direkt ben size kalite ayarlarını göstereyim. Siz zaten OBS'i ya da Mirilis Action'ı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum yani. Rehber videosu olmadığı için hızlıca göstereceğim. Video kalitesini ultra yapıyorum. Bit hızını %100 yapıyorum. Çok çekirdekli kayıtı aktif kullanıyorum.
Dışa aktarda da donanım hızlandırmasını kullanmıyorum. Aynı şekilde kayıt tuşumda F9. Evet, sanırım her şey tamam. Devam edelim ve videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir şeyleri konuşmaya çalıştık. Bakın burada heykel de var. CraftRise'ın, Survival Games'in heykeli. Şurada büyük bir Survival Games yazısı varmış bu arada. Ben sürekli aşağıdan geldiğim için fark etmemiştim. Burada bir Survival Games yazısı varmış. Neyse, önünde bitirelim bari. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyeceğim. Benim skinim nerede lan? What the hell man? Benim skin üyeliğim yok mu? Ha var. What the hell? Heh. Evet tamam, geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ama bak bu dediklerimi cidden yapın. 3 tane şey var. Temel şey var. Yorum, beğeni ve abone olup bildirimleri açmak. 4. <coughs> Sanırım 4 oldu. Bildirimleri açmak neden önemli? Hemen söyle. Bildirimleri açarsan eğer videolardan bildirim alırsın. Her gün video attığım zaman da bildirim alırsın ve her zaman videoya ilk sen gelirsin. Beğeni atarsan eğer video diğerlerinin önüne çıkar ve senin de önüne çıkar. Yorum atarsan da beni çok mutlu edersin. Çünkü yorumlar benim için en büyük motivasyon. Bu yorumlar çok fark etmiyor. Ama benim için çok büyük motivasyon, onu söyleyebilirim. Yorumlarınızı okuyup dikkate alıyorum. Abone olup tamam onu söyledik zaten. Sanırım bir şey kalmadı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. See you efendim. Discord'a gelip de Instagram'dan takip etmeyi de Twitch'te de takip etmeyi unutmayın. Twitch'te hafta içi yayındayız. Discord'da da video duyuruları yayınlıyorum ve oyunlar oynuyoruz beraber. Aynı şekilde de Instagram'dan beni takip edin çünkü Instagram'da takip sayılmaz. Hoşçakalın. Bay bay.